Asalet sonradan değil doğuştan veriliyor. Her Türk genci asker doğar, bunu dünya biliyor. Türk'e pusu kuranların sonu hazin oluyor oy, sonu hazin oluyor oy, sonu hazin oluyor. Türk'e pusu kuranların sonu hazin oluyor oy, sonu hazin oluyor oy, sonu hazin oluyor. Mazlumu görünce güler çehresi çehresi, dualar ile doludur çevresi çevresi. Kapanmaz yara bırakır pençesi pençesi vay, pençesi pençesi vay, pençesi pençesi. Kapanmaz yara bırakır pençesi pençesi vay, pençesi pençesi vay, pençesi pençesi. Gönüllere dokundular evlat oldu her biri. Akın akın koştular izdiham törenleri. Vatan için gittiler dönemediler geri oy, dönemediler geri oy, dönemediler geri. Vatan için gittiler dönemediler geri oy, dönemediler geri oy, dönemediler geri. Yemin ettik biz bu yola bıkmayız bıkmayız. Nice engeller olsa da yılmayız yılmayız. Orada kanım döküldüyse almadan çıkmayız oy, almadan çıkmayız oy, almadan çıkmayız. Orada kanım döküldüyse almadan çıkmayız oy, almadan çıkmayız oy, almadan çıkmayız. Kurban olduğum bayrağa sar beni, sar beni. Biz vatana sevdalıyız kor gibi, kor gibi. Yumruğumu yiyenlere sor beni, sor beni vay, sor beni, sor beni vay, sor beni, sor beni. Yumruğumu yiyenlere sor beni, sor beni vay, sor beni, sor beni vay, sor beni, sor beni. Etrafında görünmezler geziyor, geziyor. Üçler, yediler ve kırklar bize nazar ediyor. Şehitlerin göklerde gülüyor, gülüyor oy, gülüyor, gülüyor oy, gülüyor, gülüyor. Şehitlerin göklerde gülüyor, gülüyor oy, gülüyor, gülüyor oy, gülüyor, gülüyor.
Gittikleri topraklara adalet götürüyor. Mazluma şefkatli zalimlere yavuz oluyor. Jöhün pöhün çarptı da daha iflah olmuyor oy, daha iflah olmuyor oy, daha iflah olmuyor. Jöhün pöhün çarptı da daha iflah olmuyor oy, daha iflah olmuyor oy, daha iflah olmuyor. Can verirken gülüyorlar naz gibi naz gibi. Asırlar geçse bile bedenleri dün gibi. Ölüm acıları yoktur karınca zırmı gibi vay, karınca zırmı gibi vay, karınca zırmı gibi. Ölüm acıları yoktur karınca zırmı gibi vay, karınca zırmı gibi vay, karınca zırmı gibi. Kabirlerine akıyor yüce Mevla'nın nuru. Kimi kalleş tuzak ile, kimi hain bir pusu. Her şehitte yayılıyor şehadetin kokusu oy, şehadetin kokusu oy, şehadetin kokusu. Her şehitte yayılıyor şehadetin kokusu oy, şehadetin kokusu oy, şehadetin kokusu. Vatana sevdalı gönül can pare can pare. Etrafında sarıklılar pervane pervane. Dünya ordular içinde Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane. Dünya ordular içinde askerim bir tane vay, askerim bir tane vay, askerim bir tane. Dünya ordular içinde Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane. Dünya ordular içinde askerim bir tane vay, askerim bir tane vay, askerim bir tane. Dünya ordular içinde Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane vay, Mehmet'im bir tane. Dünya ordular içinde askerim bir tane vay, askerim bir tane vay.